Efendim özel yayınımız devam ediyor. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin seçimlerine az bir zaman kaldı. 3 Kasım'da yapılacak biliyorsunuz seçimler. Bir yanda Trump, bir yanda Joe Biden. Bütün bunları konuşacağız. Amerikan seçimleri Türkiye-Amerika ilişkilerini nasıl etkiler konuşacağız ilerleyen dakikalarda ama son zamanlarda artan bir oranda, tabii Joe Biden'ın açıklamaları çok konuşuluyor. Donald Trump da Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Türkiye ile ilgili ve özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili üst üste açıklamalar yapıyor. Yine bir açıklama yaptı, yeni bir açıklama. Suriye'den asker çekmeleri konusunda aldıkları eleştirilerin yersiz olduğuna işaret etti. Ve dedi ki Türkiye kesinlikle kendi işini kendi halledebilir. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la çok iyi ilişkilerimiz var. Trump bir yandan da Birleşik Arap Emirlikleri'nin F-35 savaş uçağı satın almak istediğini ve bu konuyu incelediklerini açıkladı.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, Beyaz Saray'da düzenlediği basın toplantısında gündemi değerlendirdi ve gazetecilerin sorularını yanıtladı.
And people have to come into our country legally. Right now, we have 267 miles of wall. We're doing very well in keeping the drugs out and keeping people out that are.
Trump, Irak Başbakanı Mustafa El-Kazimi ile yaptığı görüşmenin detaylarını verdi.
إلى مجلس النواب الموقر.
Irak'tan asker çekme konusunun gündemlerinde olacağını belirtti. Orta Doğu'da asker bulundurmanın tarihte verdikleri en büyük karar olduğunu söyleyen Trump, Suriye'den asker çekme kararını eleştirenlere de yanıt verdi.
He was
Suriye ile Türkiye arasında askerlerimizi çektiğimde olanları düşünün. Herkes bu korkunç dedi. Türkiye kesinlikle kendi işini kendi halledebilir. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la çok iyi ilişkilerimiz var dedi. Trump, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Amerika Birleşik Devletleri'nden F-35 savaş uçağı satın almak istediği haberleriyle ilgili olarak da F-35 satın almak istiyorlar.
Well, he did a bad job for minorities. I did much more for minorities than he did
Ne olacağını göreceğiz. Bu konuyu inceliyoruz. Ancak Orta Doğu'daki barış konusunda büyük bir avantaj sundular diye konuştu.
prior to the play coming in, and those numbers will soon be back. You'll see I did a much
Efendim işte Donald Trump'ın son açıklamaları böyleydi. Haberimizde izledik ve az önce de söyledik tabii Amerika Birleşik Devletleri 3 Kasım'da seçime gidecek. Cumhuriyetçi Parti'de aday mevcut başkan olan Donald Trump, Demokrat Parti'nin adayı ise Joe Biden, daha önce başkan yardımcılığı, uzun zaman başkan yardımcılığı yapmış bir isim. Ama seçim tabii ki her zaman olduğu gibi sadece Amerika için değil, Amerika'nın izlediği politikalar, uluslararası politikalar açısından da tüm dünyayı yakından ilgilendiriyor. Dolayısıyla Türkiye'yi de çok yakından ilgilendiriyor. İşte Bahçeşehir Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Sayın Burak Küntay. Şimdi evet Skype bağlantımızda karşımızda. Sayın Küntay merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi az önce özetlemeye çalıştım ama Sayın Küntay gerçekten hani başka ülkelerde olduğu gibi değil. Amerika'da Amerika'nın seçilecek başkanı tüm dünyayı ilgilendiriyor. Sadece Amerika'yı değil. Şimdi öncelikle Türkiye bağlamında bir bakalım lütfen.
Bir yanda Trump işte az önce yeni yaptığı açıklamaları da izledik. Son günlerde üst üste Cumhurbaşkanı ile ilgili açıklamaları var. Türkiye'ye yönelik mesajları var. Bu ne anlama geliyor? Ama daha önce yaptığı başka farklı açıklamalar da vardı. Tehditleri de vardı. Dolayısıyla Trump'ın açıklamaları işte Ankara ile Washington'u tabii zaman zaman özellikle Suriye politikaları konusunda karşı karşıya getiren birçok mevzu var. Dolayısıyla Biden'ın da bir yandan açıklamaları konuşuluyor. Hangi isim başkan olursa Türkiye ile ilişkileri, Türkiye politikası nasıl olur?
Şimdi her zaman söylediğim bir şeyi yüksek müsaadenizle söyleyerek başlamak isterim. Benim inandığım, gördüğüm, bildiğim ve yıllardır test edilmiş bir şey vardır ki Amerika Birleşik Devletleri başkanlarının gerek seçim öncesinde söyledikleri ama bilhassa seçim öncesinde söyledikleri seçimden sonraki tavırlarıyla %100 tutmadığı gibi çok az bir kısmı tutar. Niçin? Çünkü Amerikan başkan adayları seçilebilmek için Amerikan halkının, Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlarının oyuna ihtiyacı vardır. Onların finansal desteğine ihtiyacı vardır ve onların duymak istediği şeyleri söylerler. Fakat koltuğa geldikten sonra bir yandan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı sizin de çok güzel ifade ettiğiniz gibi sadece Amerika Birleşik Devletleri'nin değil dünyanın kaderiyle alakalı da kararlar alıyor. Dolayısıyla dünya perspektifinden baktığında bakarsınız ki o sözlerin birçoğu hayata geçmez. Bu sadece Türkiye için değil, dünyanın birçok ülkesi için de Amerika ile olan münasebetlerde geçerlidir. Şimdi Biden ayrı bir pencere, belki vaktimiz olursa açarız ama Trump için konuşacak olursak Donald Trump'la 4 sene Türkiye Başkan Erdoğan ve Başkan Trump arasındaki diyaloglarla bir süreci gördü. Yani iktidardaki Trump'ı gördü ve test etti Türkiye. Şimdi iyi bir açıklama yapıyor, 2 gün sonra çıkıyor, tam tersi bir açıklama da yapabiliyor. Yani Trump'ın bu söyledikleri aman çok iyi denebilecek şeyler mi? Evet, şu an için öyle. Ama bu yarın ya da öbür gün bu denge devam eder mi derseniz kesinlikle buna da güvenmem. Çünkü ertesi gün çıkıp çok enteresan başka bir açıklama da yapabiliyor. Şimdi Trump'ın durumu bu ama bir de bir gerçeği unutmayalım. Amerikan Kongresi'nde Türkiye'nin aleyhinde çok ciddi kararlar çıktı son 1-2 senede. Amerika Birleşik Devletleri medyası Türkiye'nin karşısındaki birçok lobi tarafından ciddi anlamda etkilenebiliyor. Türkiye karşıtı lobiler tarafından. Buna FETÖ'yü de eklerim. Buna PKK, YPG, PYD'ye yakın olan oradaki gazetecileri de eklerim. Daha bir sürü lobiyi de sayarım.
O yüzden kamuoyunda çok büyük, ciddi anlamda bir Türk-Amerikan dostluğundan bu aralar bahsetmek çok mümkün değil. O yüzden Donald Trump en azından denge açısından bir öyle bir böyle bunu görüyoruz, yaşıyoruz ama en azından kanallar açık ve bazı şeylere inandırdığınız, gerçekten haklı olduğunuzu ona gösterdiğiniz zaman Amerika Birleşik Devletleri kamuoyu ne düşünürse düşünsün bunun aksi bir şey de söyleyebiliyor. Bu da enteresandır. Yani bizim başkanlarda da çok görmediğimiz bir şey. Toplumun reaksiyonuna, basının reaksiyonuna, kongrenin reaksiyonuna karşı dönüp Türkiye'yi savunduğunu da gördük. Ama herkesin dediğinin aksine Türkiye'nin karşısına geçtiğini de gördük. Dolayısıyla elimizde denenmiş, bilinen bir Trump gerçeği var. Bu bir sürpriz olmayacak bize. Ama tabii özetle şunu da söyleyeyim. Bir şeyi de unutmayalım. Ocak ayı itibariyle başkan ya mevcut başkan ya Biden görevi tekrar devraldığında dünyada nelerin olacağı, konjektürün nasıl değişeceği, karşılaşılacak hadiseler, bunlar da Amerika'nın, Türkiye'nin çıkarlarının karşı karşıya mı geleceğini, devletler arası çıkarları, yoksa paralel gideceğini mi bize gösterecek?
Evet.
Eğer uluslararası konjektürde iki ülke arasında bir tezatlık vuku bulmazsa, Başkan Biden da olsa, Trump da olsa çok büyük sıkıntılar görmeyiz. Ama eğer yaşanacak bazı hadiseler, mesela bakın enerji konuşuyoruz. Bu meseleler karşısında Trump'tan da Biden'dan da aynı tepkiyi görür ikili ilişkilerde her ülke. Dolayısıyla Trump denenmiş, görülmüş tarzını bildiğimiz, Biden da aslında üslubunu, tarzını bildiğimiz ama hepsinden önemlisi bu sorunuzun kilit cevabı şu ki o gün yaşanacak konjektürel gelişmeler Türk-Amerikan ilişkilerinde başkanın tavrını belirleyecek.
Belirleyici olacak diyorsunuz. Şimdi tam da geldiğiniz noktada Sayın Küntay, tabii az önce söyledik, bütün dünyayı hani tırnak içinde organize eden, değiştiren, dönüştüren, dizayn eden diyelim bir ülke.
Doğru.
Dolayısıyla şimdi şöyle de bir şey var. Özellikle Orta Doğu'da tabii Amerikan karşıtlığı çok üst düzeyde, Amerika'ya yönelik tepki. Ama hep şey denir ya, işte Amerika'nın dış politikası aslında başkanlara ya da isme de çok bağlı değildir. Yıllar öncesinden zaten tırnak içinde Amerikan derin devleti politikaları oluşturmuştur. Bunun içinde mesela Orta Doğu'da Irak, Libya, Suriye'deki bütün o gelişmeler, işte şimdi yüzyılın anlaşması olarak lanse edilen İsrail'in attığı adımlar, İsrail'e yönelik atılan adımlar filan. Şimdi bütün bunları düşünecek olursak böyle bakılabilir mi acaba? Gerçekten bu politikada isimler çok da belirleyici değil mi?
Bakın ben çok net bir şey söyleyeceğim. Önce biraz şunu söylemeyi sanıyorum kamuoyu da hoşlanıyor. Enteresan da geliyor. İşte derin devlet, gizli güçler, böyle adını bilmediğimiz, görmediğimiz bazı kişilerin yüzlerce yıl önceden etki sahibi olma.
Evet.
Yani bunlar kulağa da
Zaten 30 yıl önce bunlar dizayn edilmişti, planlanmıştı falan gibi.
30 olsa iyi, 100 yıl, 200 yıl, 1000 yıl gittikçe gidiyor geriye.
<laughs> 100 yıl hatta. Tabii tabii. <laughs> Aynen öyle.
Bak, gelin bir kısa tur atalım. Amerika Birleşik Devletleri gitti Yeşil Kuşak Teorisi adı altında Üsame Bin Laden'in de içinde olduğu o mücahitleri destekledi. Neye karşı? Sovyet Rusya'ya karşı. Tuttu mu? Evet, bir ölçüde tuttu. Fakat ondan sonra gitti orada kendi yetiştirdikleri Amerika'yı vurdu, 11 Eylül'ü yaptı.
Hı hı.
İran-Irak Savaşı'ndan önce Amerika'nın Saddam Hüseyin'le çok ciddi İran'ı zayıflatmak için birlikteliği vardı, ilişkileri iyiydi. Ronald Reagan dönemindeki yazışmalar yavaş yavaş çıkmaya başlıyor ortaya. Gayet iyiydi. Sonra o Saddam Hüseyin başına dert oldu. Bakın bu söylediğimiz İngiltere için, Rusya için, Fransa için, Almanya için, hatta Çin için konuşulsa tamam diyeceğim ama Amerika devlet kültürü olarak daha 300 yılı tamamlamamış bir ülke. Dolayısıyla yani buna böyle baktığınız zaman öyle çok da ütopik, efendim arkasında büyük böyle oyunlar düzenlenecek bir şey de ben görmem.
Sayın Küntay, neredeyse kurulur kurulmaz bu işte 100 yıllık planlarına başlamış, bunu oluşturmuş gibi.
Niye?
<laughs>
Aynen öyle. Çok doğru söylüyorsunuz. Yani öyle bir tarih yok ki. Hem de yaşanan olaylara bakıyorsunuz.
Evet.
Her attığı adımda da affedersiniz ama bir gerçeği de söyleyelim. Bir patlak vermiş politikaları.
Hı hı.
Yani dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin her şeyi 100 yıl önceden kurguladığını, hadi 100'ü de bıraktım ben, ona düşürelim. 10 yıl önceden bile kurguladığını söylemek büyük hata olur. Çünkü 10 yıl önce dediğiyle 5 yıl sonra dediği tutmuyor.
Evet. Şimdi hı hı.
Dolayısıyla şimdi burada bu bir gerçek.
Evet, isterseniz bunu biraz daha kısa toparlayalım çünkü başka sormak istediğim ve merak ettiğim çok başka sorular da var.
Tabii. Tabii. Yani özetle çok da fazla komplo teorilerine girmeden şu kadar söyleyebiliriz.
İsterseniz evet, girmeye gerek yok diyoruz.
Bunlar yaşanmış Amerika'nın da doğrusuyla yanlışıyla aldığı kararların bir neticesidir. İçinde bulunduğu durumdan da kendi de çok hoşnut değildir.